Bırakıp gidiyor.
Duydun mu
Yavaş ol biraz.
Çekil.
Ne yapıyorsun lan sen?
Hadi gelin mi?
Ekibi de geliyor.
Ne istiyorsunuz bu insanlardan?
Haraç! Alın terimizi istiyorlar.
Doğru mu söylüyorlar?
Biz...
İzin vermem, duydun mu beni? Bu temiz insanlara dokunamazsın. İzin vermem.
Sen nesi oluyorsun onların? Güzel bir soru.
Bir daha görmeyeyim seni. Bir daha bu insanlara yaklaşmayacaksın bile.
Bırak, bırak anlaşırız bak. Bak beni dinle. Yürüyün, sizi eve bırakayım.
Hadi. Bana pek gerek kalmadı galiba.
Hadi kalk bakalım, kalk. Bir düşman daha. Çok başını ağrıyacağız Aynalı.
Neden sanki herkesin babası gibi sen de eve gelmiyorsun? Neden? Oğlum?